Merhaba gençler, T Y T tarih branş denemelerinden ikincisiyle devam ediyoruz sevgili canlarım. Evet, hemen uzatmadan birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz sevgili gençler ne ile ilgiliymiş bakalım? Tarım devrimi ile ilgiliymiş. Tarım devrimi insanlık tarihinin en önemli devrimlerinden biridir biliyorsunuz. Bakalım neymiş sorumuz? Tarım devrimi ile birlikte insanoğlu tarımsal üretime başlamıştır. Evet biliyoruz. Yani üretici toplum yapısı doğmuştur. Bunun sonucunda da ihtiyaç fazlası üretim olarak ortaya çıkan stratejik bir ürün adı ne? Artı ürün doğmuştur sevgili gençler. Artı ürün neye neden olmuştur? Artı ürün ise tarihte ilk kez defa takasa dayalı ticaretin doğmasına zemin hazırlamıştır. He, ticaret hangi takasa dayalı ticaret hangi sonuçları getirmiş? Sevgili gençler hep beraber bakalım. Tamam canlarım. Heh. Bu bilgilerden hareketle artı ürünün doğmasının insanlık tarihindeki faydalarından hangisi söylenemez? Ya da insanlık tarihinde ortam hazırladığı gelişmeler arasında hangisi söylenemez? Heh, bakalım. Toplumlar arasında tanınmışlık düzeyi yükselir mi? Yükselir tabii ki, çünkü alışveriş yapıyorlar, birbirlerini tanıyorlar. Tanımadan takasa dayalı ticaret olur mu? O yüzden A'ya attık. B'ye bakalım. Bilgi birikimi ve kültürel faaliyetlerde yayılma hızlanır. E şimdi alışveriş var, tanışma var değil mi? Kültürel faaliyet artar. O yüzden B'yi de geçiyoruz. C'ye bakıyoruz. Toplumlarda ortak medeniyet unsurları gelişir. Tabii ki gelişir gençler. Çünkü niye? E, tanıştınız, alışveriş yaptınız, işte birbirinizi tanıdınız, değerlerinizi, inançlarınızı yaydınız değil mi? Dolayısıyla ortak medeniyet gelişmez mi? Ye, gelişir. Buraya bak canım. Buraya bak. Tabii ki ciddi olalım. Evet, ekonomik alanda kazanımlar artar. E, aldın sattın kardeşim, onu yüz yaptın ya, takas yaptın, bilmem ne ettin, defalarca ticaret yaptın. O yüzden kazanım artar. Peki üretici toplum yapısı doğar mı? Len zaten üretici toplumun sonucu artı ürün, artı ürünün sonucunu soruyor bize. Yani dolayısıyla sonucunu sorduğu için bu sebebi oluyor. O yüzden doğru cevap E seçeneğidir sevgili gençler. İkinci soruyla devam ediyoruz. İslamiyet'ten önceki Türk tarihiyle ilgili bir soru. İslam öncesi Türklerde beri atıcılık ve binicilikte usta olan Türk kadınları, maşallah Türk kadınlarımız her zaman tarihin her zamanında her döneminde rollerini çok iyi oynamışlar sevgili gençler. Evet, zaten sorumuz da ondan bahsediyor. Kahraman Türk kadınları, kahraman Türk kadınları Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması sürecinde Bacıyanı Rum diye bir teşkilat kurmuşlar. Ahiliğe benzer bir teşkilatla Anadolu'da gaza ve cihat ruhuna önemli katkılarda bulunmuşlar diyor. Sorumuz bu. Evet. Bu bilgiler tarihin her döneminde aktif roller üstlenen Türk kadınları ile ilgili hangisinin göstergesi olamaz? He. Peki göstergesi olan şeyleri söyleyelim. Vatan edinmeye, yurt kazanmaya katkı sunmuşlar. E Anadolu'nun Türkleşmesi diyor. Dolayısıyla olur mu? Heh, onu attık. Askeri ve idari yönetime katıldıkları. Bu bir dursun arkadaş. Bu biraz şüpheli bir seçenek.
Savaşçı ve teşkilatçı bir nitelikte oldukları, atıcılık, binicilik, tarihin her döneminde kahramanlık. E, Türk kadını diyorsun kardeşim ya. Kadınlarımıza selam olsun. Evet, dolayısıyla savaşçılık, teşkilatçılık var ki Bacıyanı Rum'u da kurmuş. Arkadaşlar şunu da unutmayın. Bacıyanı Rum var ya gençler. Buraya bak canım, buraya bak. Çok önemli bir bilgi veriyorum şu anda. Bacıyanı Rum insanlık tarihindeki ilk kadın teşkilatıdır. Türkler tarafından kurulmuş. Ya bu gurur bizimdir. Evet, milli manevi değerlere sahip oldukları. Evet. Çünkü niye? Gaza ve cihat, Türklük özellikleri, teşkilatçılık, değil mi? Atıcılık, savaşçılık vesaire. O zaman var mıdır? Vardır. İnanç davasında mücadelede yerlerini almış. Gaza ve cihat diyor, değil mi? Dolayısıyla inanç oluyor o. İslam'ı yaymak uğruna yapılan mücadelelerin tümüne gaza ve cihat deniyor. Ne kaldı? B seçeneğe bakıyoruz. Askeri ve idari yönetime katıldıklar. Nerede yazıyor arkadaşlar? Var mı öyle bir şey? Hayır, öyle bir şey söz konusu değildir. Yani yönetime katıldıklarına dair bir ipucu yok. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili gençler. Üçüncü soruyla devam ediyoruz canlarım. Osmanlı Devleti'nde batılı ülkelerde olduğu gibi sanayileşme çabalarını yürütecek, kalkınmaya öncülük edecek ne kurulmuş? bin sekiz yüz altmış yılında Islahı Sanayi Komisyonu kurulmuş gençler. Yani bu sanayileşmeyi, sanayi inkılabına ayak uydurmayı sağlamak için kurulmuş bir teşkilattır Osmanlı Devleti'nde. bin sekiz yüz altmış dediğine göre hangi padişah oluyor sevgili gençler? Abdülmecit devrinin son yılı. Evet, bu komisyonun kurulması amaçlarından hangilerine ulaşılmasına yöneliktir? He. Çağın gerektirdiği şekilde üretim sistemi geliştirmek. Evet, sanayi inkılabı zaten çağın gerektirdiği şekilde bir üretim sistemidir. Ona da ayak uydurmaya yönelik ıslahı sanayi kuruyorsak dolayısıyla bir olacak mıdır cevaplarımız içinde? Evet. Makine gücüne dayalı seri üretime geçmek. E, sanayi inkılabı zaten fabrika demek. İnsan gücünün yerine makine alması demekti. Seri üretim demekti. O zaman iki de olur. üçe bakalım. El tezgahlarını güçlendirerek loncalara destek vermek. Lonca neydi gençler? Esnaf teşkilatı. Esnaf teşkilatı neden oluyordu? El tezgahlarını barındıran, bulunduran esnaflardan. Peki sanayi inkılabıyla ya da ıslahı sanayi komisyonuyla el tezgahları güçlendi mi? Yoksa zayıflayarak ortadan kalktı mı? Hatta loncaların da ortadan kalkmasına sebep oldu mu? Evet. Yani sanayi inkılabı bunun tam tersidir bu seçeneğin. O yüzden bu seçenek olmaz. Nedir cevabımız? bir ve iki sevgili gençler. Evet, dördüncü soruya geldik canlarım. Dördüncü sorumuzda ne yazıyor? Lozan Konferansı ile ilgili, Lozan Anlaşması ile alakalı bir soruymuş. Gençler Lozan'a dikkat edin. Lozan çünkü sık sık soruluyor. ÖSYM durup durup soruyor vallahi bak. Demedi demeyin yani. Lozan'ı iyi bileceksiniz. Maddelerini, önemini, katılımını vesairesini, sonuçlarını iyi bileceksiniz. Peki burada ne diyor? Fenerbahçe Rum Patrikhanesi, pardon dilim sürçtü. Fener Rum Patrikhanesi. Fenerbahçelilere selam ve saygılar buradan. Evet. Fener Rum Patrikhanesi ekümen olmaktan çıkartılmış. Yani dünya Ortodokslarının siyasi lideri. Evrensel demek yani ekümen ki zaten açıklamada yapmış soru.
Böylece Fener Rum Patrikhanesi siyasal bir kurum olmaktan çıkarılmıştır. Siyasi özelliklerine son verilmiştir diyor. Türkiye'nin Lozan'da böyle bir maddenin yer almasını istemekle, sağlamakla amacı ne olabilir? Heh, Türkiye neden ekümenliği kaldırılmasını istemiş? Egemenlik haklarını zedeleyen durumların ortadan kaldırılmasını istediği için. Evet, niye? Çünkü devlet içinde devlet gibi bir siyasal kurumun oluşmasını ya da varlığını sürdürmesini istemiyor Türkiye. Yani herkes kendi işini yapsın kardeşim diyor. Kilise ise kiliseliğini bilsin. Siyasi işlere karışmasın diyor. O zaman bir olur mu? Olur. Dinsel kurumların asıl görevinin dışına çıkmasının önlenmesi. Yani az önce ne dedik? Dini kurumun siyasetten ne işi olabilir kardeşim ya? Değil mi? O yüzden dolayısıyla bu da var. Üçe bakalım. Patrikhane yoluyla azınlıkların yönetiminin kolaylaştırılması. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Lozan'la bağımsızlığını herkese kabul ettiren bir devlet. Değil mi sevgili gençler? Dolayısıyla bu devletimiz patrikhane yoluyla azınlıkları yönetmiyor ki. Ki Lozan'da azınlık diye bir kavram kalmadı. Artık herkes Türk vatandaşı. Dolayısıyla bu madde olmaz. O yüzden doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. bir ve ikidir sevgili canlarım. Evet, geldik beşinci sorumuza ve son sorumuz oluyor dolayısıyla sevgili gençler. He, vallahi bu soru biraz ilginç bir soruymuş. Arkadaşlar bu soru yeni nesil bir sorudur. Yani farklı düşünmenizi istiyor. Onu da söyleyeyim. Evet, neymiş? Bir tarih öğretmeni. Yani ben oluyorum. beş tane A dört kağıdının her birinin üzerine Atatürk'ün cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik ve devletçilik ilkelerini, yani beş ilkeyi yazmış. Ve o kağıtların arkasına da bu ilkelerle ilgili olan gelişmeleri yazmış. He. Onu da götürmüş tahtaya yapıştırmış. Sınıftaki tahtaya. İlkeler görünmüyor, ilgili olan gelişmeler görünüyormuş. Tamam mı gençler? He. Kağıtların ön tarafları görünecek şekilde, yani ilgili olan gelişmeler görünecek şekilde yapıştırmış. Daha sonra öğrencilerinden Emine'ye demiş ki bunlardan birini oku. Emine'nin okuduğu kağıtta şunlar yazıyormuş. Tevhidi Tedrisat Kanunu, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü ve halifeliğin kaldırılması yazıyormuş. E tamam, anladık buraya kadar. Bu bilgiler yer aldığına göre Emine Atatürk'ün aşağıdaki ilkelerinden hangisine ait özellikleri okumuş olabilir? He. Yani diyor ki soru, bu üç gelişme Atatürk'ün hangi ilkeleriyle ilgilidir? Şimdi canlarım, Tevhidi Tedrisat laik eğitim midir? Evet. Aynı zamanda milli eğitim midir? Evet. E şimdi seçeneklerde milliyetçilik, laiklik var. He, bundan ayıramayız. Dursun o zaman. Türk Medeni Kanunu.
Laik hukuk mudur? Evet. Kadın erkek eşitliği ve halkçılık mıdır? Evet. E hem laiklik hem halkçılık var. E buradan da doğru cevabı bulamayız. Ortak cevabı bulduk, laiklik. Peki halifeliğin kaldırılması? He, eşittir laiklik hocam. Tamam mı? Halifeliğin kaldırılmasını gördüğünüz anda ilk aklınıza gelecek seçenek laiklik olacak. O yüzden üçüyle de ilgili olan seçenek laiklik olduğu için el cevap D seçeneğidir sevgili gençler. Hepinize kolay gelsin canlarım.